Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu. Sağ tarafımda Özcan Ilgın var. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Onun da sağında Tuncay Arslan.
Merhaba.
Onun da sağında Orhun Kayak var.
Merhabalar. Bugün tren yaptık. <laughs>
<laughs> Bugün 4 kişiyiz çünkü şundan dolayı Outlast 2'yi inceleyeceğiz.
Evet.
Burada üzerine konuşacağız. Özcan ofisimizde korku oyunlarını çok seven tek insan galiba.
Bayılıyorum.
Ve Outlast 1 ve 2'yi oynayan tek insan. Ben Outlast 2 oynadım. Kendisi hem Outlast 2 hem Outlast 1 oynadı. O yüzden onun da görüşünü almak istiyoruz. Önceki oyuna göre ne gibi farkları var? Kendisinden bir dinleyelim bakalım. Öncelikle şunu sorayım. Bu iki arkadaşımız niye burada derseniz onlar da <laughs> oyunu oynamamış ve oyun hakkında bizim anlattıklarımız üzerine soru soracak. İki arkadaş en sonunda para verip verilmemesi gerektiğine karar vereceğiz. Burada bitti ama sizin zaten para vermeyeceğiniz gözlerinizden belli bu oyunu. Çünkü sen korku oyunu sevmiyorsun.
Evet.
Ben de sevmiyorum.
Zaten gülüyor, adam gülüyor bir de.
<laughs> Sen de sevmiyorsun. Bir de gülüyor yani üzerine. Şimdi şunu söyleyeyim. Merak ettiğiniz bir soru var mı önce Outlast 2 ile ilgili? Spesifik olarak.
Ya var.
Outlast 2'yi bitirdin, değil mi?
Ya bitirmedim, bayağı ilerledim.
Tamam, yani bayağı ilerlemiş birisin. Şunu sormak istiyorum. Şimdi daha önce de konuşmuştuk. Outlast 1 biraz daha kapalı mekanlarda geçiyordu.
Evet.
Bu biraz daha açık mekanlarda geçiyor.
Hı hı.
Ki kapalı mekan her zaman daha fazla korku malzemesi sunar. Bunun bir eksikliğini hissettin mi?
Yani şimdi biraz hep koşturma oyunu olmuş. Speedrun gibi olmuş. O açıdan bir eksikliği var. Kapalı alan tabii ki daha iyi. Açık alanda bir korkutamamışlar. Yani çok beğendiğimi söyleyemem Outlast 2.
Yani korku öğesi açısından zayıf buldun.
Evet. Evet, zayıf. Ama hikayesi güzel bak.
Ya
Hikayesi değişik, enteresan yerlere gidiyor.
şunu söyleyeyim ben mesela.
Ama spoiler yok tabii.
Spoiler vermeyeceğiz evet burada hikayeyle alakalı.
Hı hı.
Şimdi hikayede şöyle bir şey var aslında. Bu arada şunu söyleyeyim. Outlast 2'de de kapalı alanlar var.
Yo yo var ama öbür oyunla kıyaslarsan
Daha az.
Daha az. Tabii ki daha az.
daha çok açık alan var.
Ve şöyle söyleyeyim. Ne zaman kapalı alana girsem Allah'ım ne ya çok ilginç bir şey. Kapalı alana girdiğim zaman içim basıldı. İçim sıkıldı.
Evet.
Çıkmak istedim. Ve ne zaman kasabaya dönsek, yani kapalı alana kasabaya dönsek <laughs> oh dedim. Yani bunu yaptırmaması lazım diye düşünüyorum oyunu ama rahatladım kasabaya geçtiğim zaman. Gerçekten kasaba kısmı başlarda böyle bir geriyor insanı ama sonradan alışınca olaylara pek esprisi olmuyor açıkçası.
Evet.
Evet, ben de onunla aslında ilk oyunda karşılaştırmaktan ziyade ikisini de oynamış insanlar olarak onu soracağım. Yani bizim Tuncay'la aslında Outlast 2 şeyimiz, deneyimimiz sadece ilk 20 dakikası o kadar bir kısmı oldu.
Evet.
Ve ben ilk 20 dakikasını oynamış insan olarak inanılmaz gerildim. Hani genel olarak gerilen bir insanımdır.
Ben de gerildim.
Eyvallah ama çok gergindim. Oyun genel olarak bu atmosferi sürekli tutabiliyor mu diye soracaktım. Kısmen yanıtladın aslında ama daha şey olarak.
Tutamıyor. Ya şey esprisi var orada. Mesela oyunun başına çıkan bir teyze var. İlk bakış videomuzu seyrettiyseniz bilirsiniz.
Hı.
Evet.
Marta.
O teyze mesela devamlı olarak sizi kovalıyor ve o teyzeden kaçmak zor açıkçası.
Hı hı.
Fakat bu teyze bir kere çıkınca korkunç oluyor ama yani aynen öyle.
Evet. Sonra tekrara bağlıyor. Evet.
Tekrara bağladığı zaman artık şey olmaya başlıyorsun. Hani ya şuna dönüyor işte, teyze üf yeter artık, hani çekil şuradan da yolumuza bakalım.
Evet. Zaten en büyük eleştirilerden biri de bu. Oyun çok tekrara bağlı.
Evet.
Hep aynı şey yapıyorsun. Hep speedrun, hep koş.
Ya bir de şey var mesela, hani tam olarak oynanış mekaniğinin ne olduğu da belli değil. Şimdi en başta seni bir kasabaya sokuyor, tamam mı?
Hı hı.
Açık alandasın.
Hı hı.
Zannediyorsun ki oyunda böyle gizleneceksin, evlerin içine gireceksin, altlarda saklanacaksın, sağa sola saklanacaksın falan.
Evet. Aynen, aynen.
Hiç yapmıyorsun öyle bir şey.
Ya
Yani oyunun en başında yapıyorsun, bir daha yapmıyorsun öyle bir şey yani.
başında gösterdiği kadarıyla biz beğenmiştik. Hani ilerleme var falan demiştik ama
Evet.
Yani sana öğretti
demek ki tekrara dönüyormuş.
Çok tekrardı.
tekrar tekrar dönüyor da bir de şöyle bir şey var. Sana öğrettiği o tema mesela oyunun, ben şöyle düşünmüştüm oyunu ilk gördüğüm zaman ve ilk yarım saatini oynayınca. Herhalde oyun boyunca kasaba halkından veya işte düşmanlardan kaçmak için etraftaki evlere, o açık kasabadaki
Hı hı.
Evet.
evlere girip saklanacağız, çıkacağız.
Sandık, yatak altı vesaire.
Aynen.
Aslında bir sürü yer var ama kullanamamışlar.
Var ama gerek yok.
Evet.
Gerek yok çünkü olay şurada bitiyor. Koş. <laughs> Yani bir şey diyeyim, koşarak herkesi geçebiliyorsunuz.
Evet. Hep koş.
Düşmanların hepsini geçebiliyorsunuz. Yani ben ne zaman tıkansam koştum.
Evet. En büyük silahın koşmak zaten.
Yani hatta oyun bazı yerlerde koşmanı engellemek için pis şeyler yapmış. Şöyle biliyor oyunda yani koşup kaçabileceğini orada. Mesela kapıdan hiç ayrılmayan bir düşman var. Tamam mı? Ve onun yanından koşarak geçemiyorsun. Tek atıyor sana. Onun için başka yol var aslında gitmen gereken ama hani o yoldan gitmeni göstermek için sana o düşmanı kapıdan ayırtmıyor. Normalde şöyle bir şey var. Adamlar devamlı seni arıyor ama o kapıda biri bekliyor falan böyle. Hani biraz ucuza kaçmış.
Diğer yoldan yani seni yönlendirmeye çalıştığı yoldan da koşarak gidiyorsun ama değil mi aslında? Yani gitsen de kaçsın.
Yo evet, yani neredeyse koşarak gidiyorsun yani öyle söyleyebiliriz bu arada.
Yani, o kötüymüş. Ya ben
Koşmak birinci faktör oyunda. En önemli şey koşmak.
Evet, en önemli şey koş. Durmadan koş.
o şey sorusuna yanıtı çok net aldım. Yani benim oynadığım kadarıyla olan gördüğüm kısımda da sanki bir gizlilik oyunu oynuyormuşuz. Ve hani ama yani düşmanlarımızı tek tek avlayarak yani o mekaniği olmayan bir gizlilik oyunu gibiymiş.
Evet.
Bekleyeceksin, geçtiği yerden geçeceksin, arkasından hani işte geldiği zaman aynı yere yatağın altına gireceksin, bilmem nereye saklanacaksın ki hani hiç saklanmamıza gerek olmamasına rağmen bir dünya saklanacak yer görmüştük.
Var.
Onları da kullanmışlar mı peki?
Ya istersen kullanabiliyorsun ama diyorum ya sana hani koşmak
Ha, gerek yok. He.
Zorunlu değilsin yani.
yani çok zor seviyede oynuyorsanız evet saklanmak zorunda olabilirsiniz belki. Yani tek atıyorsa düşmanlar size.
O da adamı çıldırtır hakikaten.
Ya ama dediğim gibi hani bir de şöyle bir şey var.
Yani.
Bu tarz oyunlarda ölmek gerginliğinizi almaya başlıyor artık bir noktadan sonra. Mesela ben onu fark ettim.
Tabii.
İlk öldükten sonra artık neyin nereden geldiğini biliyorsun ya. O yüzden artık o gerginlik kırılıyor.
Tabii tabii.
Ya biraz bunların çok ölmeden...
Ama bu...
Ya şimdi şöyle bir şey var. Silahlı aksiyon oyunları, silahlı korku oyunları bu açıdan daha avantajlı.
Evet.
Çünkü silahlı korku oyunlarında iş her zaman sizde bitiyor. Eğer silahı doğru kullanamazsanız öleceğinizi biliyorsunuz. Ama bunda olay doğru patikayı bulmak. Yani biraz doğru noktaya gitmek.
Evet.
Doğru noktaya gittiğin sürece ölmeyeceğini bildiğin için yani bir kere öldükten sonra şey oluyorsun.
Kaçış yolu. Hı hı.
Nereden neyin geleceğini biliyorsun. Artık korkar mısın öldükten sonra bir kere?
Doğru.
Ama silahlı oyunlarda acaba bu kez yapabilecek miyim? Bu kez onun kafasına sıkabilecek miyim oluyor. Diğer türlü şu. Outlast'ta. Yani bu biraz şey yapabiliyor.
Ama ya şey...
Ya, korkutmaktan çok sinir ediyor aslında Outlast 2. Daha çok beni sinir etti.
Öldüğü zaman. Beni de sinir etti o teyzenin
Evet, geriyor
Ama ya
öldüğünde.
yani.
çok çok sert bir eleştiri değil mi sence? Hani ölmenin bu gerilimi azaltması. Çünkü her oyunda öyledir. Hani gene sen vurursan da ya vuramadım, ah gene vuramadım, başa gidiyor. Hani aslında hani belki evet elinde silah olduğu zaman biraz daha farklı bir tecrübe var ama
Abi şunu söyleyeyim. Dark Souls boss savaşlarını düşün. 5. kere girsen gene tırsıyorsun.
ha evet.
Çünkü her an ölebilirsin. Anladın mı?
Doğru.
Hani hayatta kalmak şey demek değil. 5000 mermi alıp Makinalı tüfekle girmekten bahsetmiyorum.
Doğru.
Yani ha tabii hayatta kalma oyunun esprisi zaten.
Yok, kurşun az olacak bir kere zaten.
Envanterin doğru mu? Ulan acaba doğru silah sayısıyla geldim mi? Doğru mermi sayısıyla geldim mi? Bir önceki seferde çok mu mermi harcamıştım? Bak Outlast şeyi çok güzel başardı. Hakikaten ilk oyunu özellikle ben de çok az oynadım. Hani hiç oynamadım değil. O hani gerilimi veriyor. Ama mesela Outlast'ta şöyle bir mantık var. Şimdi sen daha iyi bilirsin. Outlast'ta deliler var değil mi?
Hı, İlk oyunda akıl hastanesiydi.
İlk oyunda deliler var.
Güzel bir seçimdi o.
Peki ilk oyunda mesela dövüşemiyorsun ya. Karşı gelemiyorsun.
Evet.
Bu mantıklı mı? Çünkü adamlar çok mu deli gücüne sahip? Yani
Yani işte gazeteci adam.
aha.
Hani belki gazeteci olmasıyla hani bir asker bir şey değil yani bir güç kullanacak biri değil gibi düşünebilirsin.
O zaman şunu sorayım sana. Mesela ben ikinci oyunda şunun eksikliğini hissettim. Abi adam iskeletor olmuş, anladın mı?
Aha.
Vitaminin V'si yok. Yani baya diye geziyor.
Evet.
Abi yapamıyoruz hiçbir şey. Yani vuruyor ya tutuyor, tekme atıyorsun
Bir it değil mi?
Evet.
falan. Hani ya ağzının ortasına vur bir tane. Etrafta milyon tane balta var. Envai çeşit silah var. Ya o kadar alıp kafasına geçirmek istedim ki adamları. Tamam gene öldüremeyeyim ama hani bir mücadele göster lan, böyle duruyor.
Ya işte ana elementim benim bu diyor oyun yani.
Bu.
Outlast 1'de de öyle. Çaresizsin diyor.
Ama Outlast 1'deki çaresizlik biraz deliler var, insanlar var.
Hiçbir silahın yok.
Hani böyle şeyler, anladın mı? Hani deli herifler yani.
Evet.
Harbiden şey yapamıyor ama bunda hani bayağı bildiğin 50 yaşında köylü sallanıyor böyle.
Köylü, kasabalı insanlar. Ha. Burayı da ben Resident Evil 4'e benzettim biliyor musun o açıdan?
Ha evet, değil mi? Kasaba atmosferi olarak.
Evet, tipler falan benziyordu.
Kasaba atmosferi olarak, evet. Bu arada hikayeye de inmek lazım.
Evet.
Senin oynadığın kısma kadar hikaye bilgi çekici demiştin sen.
Hikayesini ben evet ama tabii araştırdım. Ben çünkü çok merak ederim böyle korku hikayelerini.
Araştırdın mı? Süper.
Aslında bu Outlast 2 gerçek bir olaya dayandığı söyleniyor.
Evet, onu ben de okudum.
Okudun mu? Jim Jones.
Evet, kasabada olan gerçek bir muhabbetle ilgili.
Neymiş olay, anlat bakalım.
Ya anlatayım mı? Spoiler olur mu? Çok
Ha
Spoiler olur ya.
Gerçek hayattakini anlatsa o da mı spoiler olur?
tamam.
Çok mu
yani
Onu kastetmiştim ama spoiler oluyorsa
bilebilir?
istersen ismini vereyim arkadaşlar
anlatmasın.
Aratsın, evet.
merak eden Jim Jones yazarsanız Jim Jones
Ha eyvallah. Jim Jones.
Evet.
katliamı.
Jim Jones katliamı. Ben de okudum onu.
Hı hı.
Ya olay şu hikayeyle ilgili. Ben hikaye bittikten sonra aynen şöyle oldu. Bu ne? Bu oldu.
Hmm.
Fakat burada şöyle bir paradoks var. Paradoks değil mi? Şöyle bir ikilem var. Oyun boyunca devamlı sana metinler çıkıyor. Yazılar, video kayıtları, orada
Bayağı çıkıyor.
Evet.
olanları anlatıyor falan filan. Ve o yazılar çok uzun yazılar. Çok böyle dini şeyler içeren yazılar ve anlaması zor yazılar.
Evet.
Gerçekten hani böyle bayağı her şeyi kapatıp okuman lazım. Ve bence tamam bu okey, bunu kabul ediyorum. Böyle şeyler koyman her zaman için güzel ama abi bunlara bakmadığın zaman, bunları araştırmadığın zaman hikayeden hiçbir şey anlamıyorsun.
Tabii canım.
Bu güzel değil.
Bir de böyle olunca hikaye geçiyor genelde herkes. Hani böyle kamerada kitapta olunca tak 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 basmaya alışmışız.
Evet.
Hı.
Abi şöyle bir şey var şimdi bak şimdi bana insanların çoğu şunu dedi. Ya hiçbir şey okumadın hikaye eleştiriyorsun. Hiçbir şey okumadın hikaye eleştiriyorsun. Abi şimdi şöyle bir şey var. Ağır bir eleştiri olabilir, kitap okuyan bir insanım ama kitap okumak istesem kitap okurum.
Aynen.
Bak bunu açık ve net söylüyorum. Hikayeyi yan taraflarda veren çok oyun var. Mesela BioShock. Bir sürü şey var yan taraflarda. Ama oyun ana hikayeyi veriyor.
Evet.
Yan taraflarda ekstra zenginlik sunuyor sana. Evreni daha iyi anlıyorsun. Ama bu adam ana hikayeyi vermiyor sana. Yani ana hikaye veriyor ama hani bu ne falan diyorsun
Ya bu
Kitap okutur gibi.
devamlı.
şunun gibi bir şey. Sinema filmi çekiyorsun. Bir tane adam çıkıyor kitaptan okuyor filmi. Sen de dinliyorsun gibi.
Yani.
Dinliyorsun. Yani hani abi öyle bir şey yapman lazım ki senin bana benim ilgimin çekilmesi lazım hikayeye dair ki araştırma isteği duyayım.
Yani.
Mesela Inside.
Buna en önemli bir tanesi.
Evet.
Hiçbir şey anlamıyorsun, araştırmak istiyorsun.
Söz yok, hiçbir şey yok ama çok şey anlatıyor.
Yakın. Aynen öyle.
Çok güzel bir oyun.
Mesela Undertale, Nier Automata hani sayıyorum. Yani bir şey anlamıyorsun bitirince tam olarak ama araştırınca bir sürü şey olduğunu görüyorsun ve bittiği zaman da içine bir hissiyat koyuyor, anladın mı? Bir şeyler var bu oyunda diye. Ama Outlast 2'de mesela o chapter şeyleri çıkıyor çıkmıyor ama abi onlar o kadar uzun yazılar ki ya ben o an onu okumak istemeyebilirim ve bu benim oyuncu olarak bir suçum mu? Size de sorayım hani.
Yo değil.
Yani
Yok, katılıyorum, kesinlikle ana hikayeyi vermiyor. Çok okuman lazım ki İngilizce bayağı bir yer.
evet.
Bir de ağır dini terimler de var. Yani
Evet, çok zor anlaması.
Evet.
ilk oyun tıbbi terimlere dayalıydı. Bu dini terimler.
Evet.
Burada bayağı bir <laughs>
Demek bir sonraki oyun kim bilir ne yapacak.
<laughs>
burada temel din, ilk oyunda ise tıptı. Tıp
Tıptı.
Ya şey olayı yok mu yani
araştırmalarıydı.
Bu arada ilk oyunda bir bağlantısı var.
burada?
Spoiler vermeyeyim ama var.
Var, evet.
Zaten hikayenin aslında temeli bir noktada ona dayanıyor ama ben bunu bitirdikten çok sonra yani izleyiciler yorum attı falan filan, ondan sonra araştırdım. Yani sırf hani ayıp olmasın bir öğreneyim insanlar bu kadar yani araştırmışlar göndermişler diye öğrendim hikayeyi ben de ve dedim ki ya bunu ana hikayeden ben imkanı yok çıkaramam. Yani oynadığım şeyden bunu çıkarmak çok zor gerçekten.
Yok, zor.
Peki sen okudun mu hikayedeki her şeyi, bütün ince şeyleri?
Yani anlamadığım çok şey de oluyor tabii. Dini terimler var çünkü.
Yok anlama değil yani her şeyi okudun mu mesela?
Her şeyi okumadım. Yok canım ya, o kadar vakit
Her şeyi kimsenin okuduğunu ben zannetmiyorum zaten ya.
Yani okuduğun kadarıyla peki tatmin edici bir hikaye mi?
olmuyor. Yani
Yani diğer saydığımız o tekrara binme mevzusunu yani görmemeni sağlayacak kadar kaliteli bir hikaye var mı eğer okursan?
ya Ya hikayesi güzel bak. Okursan gerçekten güzel. Yani içine çekiyor. Ama çok okuman lazım. Hakikaten kitap okur gibi. Ya oyun mu oynuyorsun, kitap mı, roman mı okuyorsun belli olmaz.
Ya şöyle bir şey yapmıyor mu?
İyi değil yani.
Tamam sen o ya kağıdı sonuçta gördün, çok uzunmuş okumam dedin.
Sonra okuyabiliyorsun.
Ama karakter yok yok onu yapabiliyorsan yani mesela karakter normalde onu okumuştur, tamam mı? Bittiği zaman işte hani ha ya işte atıyorum bilmem ne bilmem ne bilmem ne yapmış ulan bilmem yani çok uzun anlatmış onu ama özetini ya ulan bilmem ne bilmem ne de yapılır mı diye böyle hiç ses hiçbir şey yok.
Özetler. Abi şimdi söylemiyor bir şey.
Yok.
Şöyle bir şey var zaten. Her çıkan hikaye de şey değil bu arada. Doğrudan etki eden hikayeler değil.
Alakalı değil.
O anda odada bulunan insanların durumunu anlatan hikayeler var. O anda başka şeyler yapan hikayeler var. Yani hepsi şey değil. Mesela orada bir seçmen lazım. Hani bazı gerçekten ilgi çekici oluyor.
Evet.
Mesela bir okula giriyorsun. Okuldaki dini eğitimin nasıl verildiğini gösteren bir kağıt parçası var. Mesela ona bakıyorsun işte etüt 1 bilmem ne olacak. Çocuklara şunları öğretecek falan diye. Yani evet.
Katolik okulu zaten orası.
Disiplinini görüyorsun onun şeyini.
Onu görüyorsun falan.
Tamam.
O açıdan şey. Neyse hikaye kısmını dediğim gibi hani orada güzel bir şey var aslında ama sadece sunum konusunda bitene kadar yüksekte tutuyor aslında seni.
Sıkıntıları var.
Bitene kadar merak ediyorsun ne olacak. Hani sonunda bir şeyler olacak diyorsun. Bitince lan bitti mi yani? Bu böyle mi bitiyorsun? Hani diye bir serzenişte bulunasın geliyor öyle. Bu konuda çok hemfikir olan bir sürü insan da gördüğüm için tek ben olmadığımı söyleyebilirim bu açıdan.
Ha, bu arada hikaye sadece o bahsettiğim Jim Jones tarikatına bağlı da değil.
Değil. Evet biliyorum.
Heh, karma yani harmanlamışlar bir şeyi.
Evet.
Bilimsel bir şeyler de var. Şimdi açıkça söylemeyeyim.
Yani evet. Yani hani böyle bir pek çok yerde ya aslında tek ya bak mesela dini terimler var.
Kasaba var. Onun dışında bilimsel bazı muhabbetler de var aslında hikayenin alt tarafında ama hikayeye geçecek olursak oynanışla ilgili çok gömdük oyunu aslında <laughs>
Evet.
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 videonun başından beri.
O en kötü tarafı oynanış aslında.
Oyunu da çok gömdük. Oyunu da çok gömdük ama şeyi söyleyebilirim. Okul sahneleri gerçekten bence oyunun en güçlü olduğu yer. Yani şöyle bir şey var oyunda. Kasaba ve okulda geçiyor gibi düşünün oyunu.
Hı hı.
Okul kapalı alanda geçen kısmı açıkçası oyunun. Ve kapalı alanda geçen kısımları gerçekten çok iyi tasarlanmış. Yani harbiden sizi geriyor. Zaten okul korkunç bir yer. Hani <laughs> kimsenin olmadığı vakitte okulda olmak insanı
Evet.
E tabii.
korkutan bir şey açıkçası. O temayı da gayet güzel...
Yok, kimsenin olmadığı zaman eğlenceli olur. Hocalar varken korkunç bence.
Ya ben seni bir gün nasıl korkutacağım bulacağım.
<laughs> Tuncay'ı çok kıstas almıyoruz biz korku işlerinde. Yani beyaz duvarların olduğu hastanelerde kimse olmadığı zaman korkunç oluyor bence.
Evet.
Okulda kimse olmadığı zaman korkunç oluyor.
Aynen.
Yani koca binalar.
Korkmaz mısın?
Okul farklı ama ya. Okulda hiç böyle tek kalmadınız mı? Herkes gittikten sonra falan eğlenceli oluyor arkadaşlarla.
Var var. Ben de kaldım ama.
Her yere gitmek falan.
Arkadaşlarınla değil.
Aa bak tek diyor.
Tek diyor o.
Tek başınasın.
Ha, tek de gezerim ben. Problem değil.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Benim de gezmişliğim vardır ama.
Seni okula kapatacağız tek başına.
Adam adam ruhsuz ruhsuz.
Abi akşam karanlığında ışık yok, bir şey yok.
Aynen. Akşam karanlığı.
Okulda tek başınasın.
Müthiş.
Okuldan çıktıktan sonra mesela 3 çeyrek geçe bitiyordu benim okulum.
Bu
Bir dakika, karanlık, fener bile yok.
Kalıyordum ama yani.
Hiçbir şey göremiyorum.
çok nadir ışıklar var. Yani bazı yerlerde ışıklar var, bazı yerlerde yok.
Hiçbir şey göremiyorsam zaten eğlenemem ki,
Evet.
Ama el kamerası var işte, gece görüşte
çıkarım yani.
İlla
Ha,
el kamerası.
eğlenecek.
kameram var.
Evet.
Ya bakarım da yani okulda.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Biraz zorluyorsun gibi geldi bana ama.
Ya adam ruhsuz ruhsuz.
Ya bunda eğlenecek ne var ki? Gece tek başına okuldasın ve korkunç yani. Bilmiyorum ki nasıl eğleneceksin. Hocaların odasına girip böyle ee diye şakalar mı yerleştireceksin?
Ya
O zaman hemen şeyi ekliyorum buradan. Hemen tahminde bulunuyorum. İlk DLC'si okul ve kapalı alan üzerine olacak.
<laughs> Olabilir.
Çok çok net yani.
Olabilir. Neyse biz Tuncay'la bir gün okula gideceğiz. Arkadaşlar bir akşam karanlığında
<laughs>
Ben de bir yere saklanayım.
gidelim ya.
<laughs> hep beraber gidelim.
Biz çok yapardık okulda yani.
İşte arkadaşlar tabii ki de eğlenceli olur canım. Oynanış harici görsel kısmı çok güçlü yapmışlar. O bayağı grafik olarak güzel bir oyun yani.
Evet, orada hemfikiriz. Yani bayağı iyi.
Ya oynanış ne kadar beğenilmediyse görsellikte o kadar beğenildi.
Evet. Yani.
Acaba oraya fazla yüklenmişler de öbür taraflar eksik mi kalmış?
Bu arada oynanış beğenilmedi falan diyoruz ama mesela ilk ben inceleme notlarına baktım oynarken oyunu. İlk çıkan yüksek, bayağı yüksek.
Yüksek.
Hatta yani internette ya 8 falan veren var.
Çok çok yüksek değildi sanki.
Sonradan çok karmaşık oldu. Bir 30 veren de var, 50 veren de var, 100 veren de var, 90 da var.
Hani vasatın üstüydü ama böyle 9 falan değildi sanki genel ortalama.
Şu an
900 de var. Yani her telden var yani.
var var. Bayağı.
Gerçekten
Yani peki profesyonel eleştirileri mi diyorsun, kullanıcı puanları mı?
profesyonel. Ya bayağı basın kuruluşları tarafından gelen işler. Çok gömen de var oyunu basın kuruluşları tarafından. Çok öven de var. Orada şeyi anlayamadım zaten ben de. Hani ya bu oyuna 90-100 acaba bizim göremediğimiz ne tam olarak bulmuş olabilir emin değilim.
Ya şeyle de alakalı olabilir. İlk bir saatine bakıp da olabilir.
Kişisel olarak bakış açısı.
Gerçekten tamamını ya bazı şey yapıyorlar yani sonuç itibariyle. Yani böyle 4 saat oyunda bu yetti, ben bunu gördüm deyip yapanlar da mesela yorumlayan da oluyor.
2 saat daha oynasaydın da oyunu bitirseydin bari derim ben.
Ya şimdi bu
Çünkü oyun 6,5-7 saatte bitiyor.
Ha bir hayır ama şey de olabilir yani hani bozduğunu fark edip ama hani nasıl diyeyim bir oturuşta bitirmiş adam ilk başta gerginde hani onlar çok etkileyen şeyler.
evet.
Onun etkisi olabilir.
Ya özel zevke de hitap eden bir oyun. Herkese göre değil. Korku türünü çok seven biri incelerse daha yüksek puan
Evet. Tabii.
Bence Korkut'un çok zaman birinci çok yüksek puan vermeyebilir ya.
verecektir yani. Ha, gerçi evet ben mesela
Ha, o da olabilir. Yani çok
Çünkü yani
Sen kaç veriyorsun?
kişisel bir şeydir zaten puan olayı.
ilk Outlast'te 7-7,5 arası veririm.
İlkine 7,5, buna?
6,5 ile 7 arası.
Aslında birbirine yakın diyorsun.
Ya bir puan fark var işte.
Aşağı yukarı bir puan fark koyayım. Ben 6 veririm açıkçası Outlast 2'ye. Yani kısaca özetlersem de şu. Birincisi korku oyunu seven bir insan değilim. O açıdan ne kadar benimki doğru olabilir bilmiyorum ama atmosferi güzel. En başta ilgi çekiyor. Fakat oyun korkunç değil ki ben çok korkan bir insanım. Toplasan 6 kere falan hı hı olmuşumdur. Gerçekten çok kolay korkarım. O açıdan çok az geldi. Hani jump scare'ı geçtim.
Evet. Az.
Şeyi de yok. Atmosfer de gelmiyor. Bak okul bölümleri muazzam. Sadece okul üzerine kurulu olsaydı 10 üzerinden 8-9 verebilirdim.
O Silent Hill ilk Silent Hill'deki gibi.
Aynen Silent Hill'leri çok anımsatıyor oradaki şey. Çünkü böyle hani kapalı, daralıyor, için sıkılıyor falan böyle uzun süre oynayasın
Evet.
Koridorlar bilmem neler.
Evet, orası çok güzel.
gelmiyor koridorlar. Ya o da çok böyle gerçek klasik şeydir. Okulda baştan sona nasıl devam ettirebilirler onu da bilmiyorum.
Tabii tabii canım.
Şey yapma lazım ama ya şey falan var mesela bir bölümde abi okuldasın, havuzun oradasın, tamam mı? Okul havuzları olur ya.
Evet evet.
Klasik hani böyle bizim havuz, okullarda yok da onların Katolik okulları nasıl bir okulsa yani dedim bizim İmam Hatipleri de böyle yapsınlar var.
Tabii yok da aynen.
Yani havuz <laughs> havuz falan var yani orada ve şey yani ben geniş bir alanın bu kadar korkutucu olacağını düşünmüyordum ya.
Bağışlarla
Bayağı havuz var ve korkuyorsun hani. Bir şey var anladın mı? Havuzun içinde bir şey mi var? Etrafında bir şey mi var? Yukarıdan havuzu görüyorsun.
İşte belirsizlik.
Orada bir şey mi oynuyor? Hani bir belirsizlik var ama açık alana ne zaman çıksan şeyi biliyorsun. Oyunun başka numarası olmadığını yavaş yavaş anlıyorsun.
Evet.
Anladın mı?
anlıyorsun.
Köylüler var. Ara sıra boss'umsu bir şeyler geliyor.
Yani orada mısır tarlası var. İçinde muhakkak birkaç adam seni bekliyor.
Evet yani bir kaçış gerginliği oluyor.
Marta her zaman peşinde.
Evet, ben her zaman peşinde koşan birileri var. Ve tüm bunun dışında hikayesinin devamlı yemlemesine rağmen oyunu bitirdikten sonra sen araştırmazsan bir şey vermiyor. Bu yüzden eksik geldi bana açıkçası oyun. Hikaye biraz daha kuvvetli olsaydı daha yüksek not verebilirdim. Hikayesi bu arada kuvvetli anlamında, yazım anlamında değil. Çok güzel bir arka plan yazmışlar.
Sunum.
Ama sunum yani ben merak etmedim bitirdikten sonra hani.
Doğru.
Olduğu gibi algıladım götürdüm ve merak ettirsen zaten okeysin.
O doğru.
Merak ettirmediğin için problem var burada.
Peki rahatsız edici yönleri ne kadar seni rahatsız etti?
Ha evet, bu da öyle bir şey. Ben çok rahatsız.
Ya şimdi bu konuda da en çok Resident Evil 7 ile karşılaştırılıyor ya oyun
Çok konuşuldu çünkü.
Evet.
çıktığından beri. Resident Evil 7 ile Resident Evil 7'den daha mide bulandırıcı sahneler var. Bayağı bir rahatsız edici. Şimdi bebekler, çocuklar filan.
Evet, çok daha rahatsız edici Resident Evil 7'ye göre hocam.
Aha, bayağı bir katliam olmuş. Bebek, çocuk, her yaştan insan katledilmiş.
Peki
Tecavüz, yani birçok şey var aslında rahatsız edebilecek.
ha onu Avustralya'da yasaklanmasına sebep olan sahnelere falan denk geldiniz, anladınız mı?
Ya ben bana çok ya bir iki yerde var. Bana çok ağır gelmedi açıkçası. Ya çok ağır gelmedi dediğim hani
Anladım.
Ya da alıştık.
ağır ya da hani hazırdık böyle bir sahneye.
Alıştık da evet doğru alıştık.
Evet.
Yani hazırdık böyle bir sahneye belki de. Öyle bir esprisi de olabilir. Bana açıkçası
Böyle çok travmatik hani bir şey olmadı, deneyim olmadı.
çok evet çok travmatik
Ya
Ama tabii
deneyim olmadı.
ya şey Outlast DLC Whistleblower'ın
rahatsız da ediyor yani onu da şey yapmıyorum.
Whistleblower evet.
sonu nasıldı mesela? Yani kötüydü yani.
Evet, sonu bayağı kötüydü.
Sonu <laughs> bayağı bir iğrençti. Ya alıştırdılar bizi aslında.
Ha.
O açıdan yani ben para verir mi vermeyeyim mi şeyinde çok yüksek bir para istemiyor oyun. O açıdan değerlenebilir
Ha evet, 59 liraydı
49 TL.
çekmiyorum.
yanılmıyorsam.
Evet, 49.
49 galiba.
49 mu? Pardon.
49 lira. Çok yüksek para istemiyor. Değerlenebilir o açıdan kesinlikle. Ama Çok denenmesi gereken bir oyun mu? Hayır. Çok mesela sen korku severlere tavsiye eder misin? Öyle sorayım. Ben mesela korku sevmeyen ama bu oyunu kaçırmak istemiyorum diyen varsa tavsiye etmem. Onu söyleyeyim. Ama şöyle bir şey var. Hikayeyi çok merak ediyorsanız senin mesela bu tarz hikayelerle ilgin var ya.
Evet. Evet.
Oyunda şöyle bir mod var. God mod ve
Ha.
Evet.
Ghost mod var. Ghost modda hayaletsiniz, kimse sizi görmüyor oyun oynarken. God modda da kimse sizi görse bile size zarar veremiyor ve oyunun bu kendi sağladığı bir şey. Yani bayağı Steam sayfasında DLC'de nasıl aktif edileceği yazıyor modları. Hikayeyi görmek isteyenler için yapmışlar bunu. Bu dipnot olsun insanlara.
Ben şimdi oyun tavsiye eder miyim? Yani ben biliyorsun Silent Hill ve Resident Evil fanı olarak gerçek korku ilk 3 oyundu bana göre. Silent Hill'in de Resident Evil'ın da. 49 TL'ye çok korku hastasını tavsiye ederim aslında. Çünkü ucuz. Yani bana göre ucuz. 49 TL pek bir para değil yani bugün.
Evet, AAA'lere baktığın zaman çok
Diğer oyunlara baktığında
Evet.
yüksek.
250-300 lira, FIFA falan 350 lira falan yani.
Kıyasla gayet iyi. Tabii yani.
Ona göre onlara kıyasla tavsiye ederim. Korku hastasıysan.
Korku oyunlarına tavsiye hastasıysan.
Yoksa bekle derim. İndirim olacaktır muhakkak.
Daha da ucuzlayınca.
Yani.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu anlattığım üzerine? Sizden son yorum alalım.
Yani mutlaka herkesin oynaması gereken bir oyun gibi gözükmüyor bence.
Evet.
Çok korku hastasıysanız dediği gibi denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz.
Tabii canım.
Ya ben işte hani benim ilgimi çeken kısmı atmosferiyle hikayesiydi zaten, sizin de belirttiğiniz gibi. Ama evet yani şimdi başka bir medyumun işiymiş o.
Ama dediğim şeyler biraz galiba seni soğuttu.
Yani alacağım, okuyacağım. Hatta belki şey yapanlar olur. Yani YouTube'da bazen böyle kolaj yapıyorlar. Hani filmmişçesine, filme çeviriyorlar.
Ha.
Belki öyle bir şeyini izlerim. İşte şu gerçek hayattan esinlendiği şeyleri falan. Yani normal araştırırım. Okumak üzerine falan.
Var zaten bu arada YouTube'da.
Ha.
Hikayeyi özetleyen böyle filmimsi şeyler çıktı.
Ha misal. Onlar beni doyuracakmış gibi geliyor. O atmosferi bile yaşamama yani çok gerek yok.
<laughs> Gerek yok diyorsun.
Evet. Ya birazcık korktuğum için de hani bunu katıyorum. Sadece oyun, oyun kötü olmuş manasında değil. Zaten korkuyorum.
Şu Outlast biraz kaçak dövüşmüş açıkçası ya. Şunu yapabilirdi Outlast 2. Tamam eyvallah, senin silahın kaçmak ve gizlenmek üzerine kurulu ama her tema belli bir süre sonra eskimeye başlıyor ve
Hı hı.
Evet.
bu temada biraz çok sömürüldü. Yani hızlı Amnesia ile beraber türedi, çabuk sömürülen bir tema haline geldi.
Evet.
Hani ben Outlast'ım biraz daha farklı bir şey yapabilirim. Biraz daha ufak da olsa işin içine farklı bir oynanış tema mekanik ekleyebilirim diyebilirdi. Çok aynı şeye sığmış. O açıdan biraz eleştirilir.
İşte tutmuş bir şeye devam ettirelim. Nasıl olsa tuttu. Ama kafasından gitmişler gibi gözüküyor
Evet.
İşte ama bu eleştiriler ders olmuştur diye düşünüyorum.
ama evet.
Bir sonraki Outlast gelir elbet. Bu da fena satmamıştır, iyi satmıştır.
Ha bu arada DLC gelir.
Eminim.
Çünkü hikayenin sonunda bir açıklık var zaten. Onu açıklayacak bir hikaye, bir DLC bekleniyor zaten.
Ya ama işte o da benim küfür edeceğim bir şey. Yani hikayenin sonu açıklıkları DLC'de kapatmayacaksın.
Evet yani.
O hikayeyi alacaksın, kapatacaksın. Sonra DLC ile bambaşka bir pencere açacaksın kardeşim.
Ama bunu birçok oyun yapmıyor mu abi?
Ama nasıl yaptılar ya?
Yapmıyor.
Hepsine küfür ediyorum ki ben.
Hani bayağı...
Ha yani
Yok yok ama bir dakika,
<laughs>
Uncharted mesela Uncharted 4.
nasıl yaptıklarına bağlı. Şimdi ana hikayeyi bitirdi ama hani öyle bir şey yani mesela Jaws'ta da öyledir ya. Jaws bitmiştir. Jaws'ı öldürürsün ama yavrusunu görürsün.
Evet. Yavrusu görürsün.
Hani öyle bir şey mi
Hı hı.
Bilmiyoruz, göreceğiz.
yoksa? Ha, eyvallah.
Biz de yani ne söylesek yalan olur.
Ha söylem yani evet
Anladım.
Yani Uncharted 4 bu arada çok Farazi bir Uncharted 4'te ne var ki?
söyleyemiyorum da bazı şeyler.
Evet, orada ne var hakikaten? Hikaye bitiyor oyunda.
Hayır, DLC hikaye DLC çıkıyor da.
Geliyor ama bambaşka bir hikaye anlatıyor ama o. Ana hikayeyle hiç alakası yok.
Ha tabii canım.
Evet.
Bambaşka bir hikaye anlatıyor.
Ya sana zaten
Yani bizim
Tabii.
oyunu
dediğimiz hani
Başka
verdi, bu da ek işte yani.
oyunun içinde,
Akıllı olacaksın Özcan.
mekan da farklı. Ha, tamam.
<laughs>
<laughs> O anlamda demedim ya.
hayır, oyunun içinde oyunun sonunu vermiyor.
DLC her oyunda çıkabiliyor
O anlamda
DLC
hikaye olarak.
diyor.
çıkması hiç önemli değil. DLC çıksın, sabaha kadar DLC çıksın.
Ha ben sandım DLC karşıtısın. Hikaye DLC istemiyorsun.
Hayır hayır.
Tamam.
Yok, hikaye DLC'si olabilir. Sadece ana hikayede alan açıkları
Ya çıkacaksa
Ha
kapatmayacak bir DLC.
Witcher gibi çıksın.
anladım. Tamam o açıdan katılıyorum.
Witcher gibi çıksın, anladın mı?
Yama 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 olmasın diyorsun.
Şimdi git buradan. <laughs> Aynen öyle.
Yamayı
Hadi lan uza buradan.
ben seni korkutacağım.
<laughs>
Bir gün göreceksin.
O zaman efendim şimdilik bizden bu kadar diyelim. Benim puanım 6, Özcan'ın puanı 6.5 oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizin puanınızı almıyorum çünkü oynamadınız.
Almadım.
Oynamadık yani.
<laughs> Alma alma diyor. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.